Merhaba sevgili arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah diye umuyorum. <laughs> Yani ne kadar iyi olabilirsek diyeceğim ama inşallah iyiyizdir, iyiyizdir. İyi düşünelim, iyi olsun değil mi sevgili balıklar? Şimdi sevgili balıklara Ekim ayında neler varmış? Kağıtlarımız bize onlardan haber versin diyorum. Ekim ayında balık burcuna ne gibi güzellikler varmış bir bakalım. Evet sevgili balıklar. Kolektife bakıyoruz tabii ki. Balıklar bazı şeyleri sıfırlıyorlar, arınıyorlar. Bayağı bir temizlik yapıyorlarmış. Evet. Çok neşeli böyle çocuksa çocukça bir neşe hakim. Efendim. Hafiflemişler bayağı bir. Bütün ağırlıkları da üstlerinden atmışlar. Balıklar son derece sakin, böyle. Hakikaten bir çocuk masumiyetinde falan gibi görünüyorlar. Genel olarak Ekim ayında bir böyle arınma, temizlik yapma, bazı şeyleri hayatından çıkartma gibi şeyler var. Evet. Balık burcu. Balık burcu, balık burcu. Evet, balık burcu bazı şeylerin mücadelesini vermişler yakın geçmişte. Bayağı bir uğraşmışlar, didinmişler falan ama bakın şöyle bir tartışmalar, bir şeyler, bir boy ölçüşme falan böyle, hani sizi birileri challenge'a doğru çağırmışlar, hadi gel gel falan yapmışlar size ama ve lakin siz kendi kariyerinizi düşünerekten Bir içe kapanma, bir kendi haline çekilme, bakalım görelim seyredelim falan demişsiniz. Bir izlemedir bu aynı zamanda. Bir izleme. Oturup şöyle uzaktan bir seyre dalmak, işi akışına bırakmak, kadere terk etmek, kaderde varsa olacak neyse odur diye biraz öyle bir tevekkül halidir de bu kader çarkı. Fakat bu içine kapanma ve bekleme sürecin dönmesi, o çarkın dönmesini ve iyiye doğru gitmesini beklerken kötüye doğru da gidebilir ve üzülebilirsiniz de. Çünkü bu tartışmalı ortamda bayağı bir canınız yanmış, kalbiniz kırılmış. O tartışmalara, o boy ölçüşmelere falan girdiyseniz eğer, bunda da ne bileyim ben yani topluca böyle bir hareket, bir bilmem ne falan, bir boy gösterisi. Bu sizin kariyer evinizde de mevcut bir durum. Kariyeriniz için böyle bayağı bir çırpınma göstermişsiniz ama bu sizin sağlığınızı da bozmuş olabilir. Ama bir düzelme de olabilecek ve de açığa çıkacak bazı şeyler. Dediğim gibi bayağı bir üzülmüşsünüz. Depresyona falan da girmiş olabilirsiniz. Böyle alıp başınızı gitmek istiyor gibi kendi yolumda bu nedir falan diye bir cesaretle bir yola çıkmış, bir şeyler kurtarmak için falan bir uğraşmışsınız ama pek de iç açıcı olmamış. O yolculuk, o gidiş gelişler, bir yerlere gitmişsiniz ama orada bayağı bir kalbiniz kırılmış, incinmişsiniz yani. Bayağı bir incinmişsiniz. Ama sonradan her şey dediğim gibi bakın bu 3 tane şey çıkmış burada. 3 tane büyük arkananın kağıdı var. Şöyle. Araba, kader çarkı ve güneş kağıtları. Aslında bu bekleyiş size çok zor gelmiş. Balık burcu. Bayağı bir zor gelmiş yani bu bekleyiş. Uykusuz geceler geçirmişsiniz. Ne yapsam ne etsem falan filan diyerekten.
Ondan sonra ama sonuç güzel. Yani burada kalbi kırık bir şekilde beklerken ve bu bir tılsım kraliçesi olabilir. Sanıyorum erkeklere hitap ediyor bu açılım. Tılsım kraliçesi çıkmış. Tamam mı? Bu nedir? Bir boğa, başak veya oğlak kadını olabilir. Arayı düzeltiyorsunuz. Merak etmeyin. Yani bazı tartışmalar, incinmeler, şunlar alt üstü gelmiş ya, bir ego savaşına girmek var. Bu yani boğa, başak ya da oğlakla bir meseleniz olmuş. Kendi kader çarkınızın içine gömülmüşsünüz. Yani ne çıkarsa ne olursa olacak artık, ben elimden geleni yaptım deseniz de yine de içinizde böyle bir tam yapamadım mı, edemedim mi, keşke şöyle de deseydim, böyle de yapsaydım falan diye bir şey var ama hiç gerek yok. Ondan sonra bazı şeyler de açığa çıkacak. Yani gün ışığına çıkacak. Burada çocukça hani şu Joker'de vardı ya, açtığımızdaki de büyük arkana kağıdıdır. Buna çekmiştik. Hani bir coşku falan vardı ya, o coşkuya kavuşuyorsunuz. Gene çocuksu bir şeyle böyle kendinizi tedavi de ediyorsunuz aslında. Bu anksiyete midir? Bu öyledir genellikle. Bir endişeli bekleyişin sonunda kupayla çok, yani bu şey tılsım kraliçesi şu ve onun üstünde tılsım kraliçesi bakın bir teklif bekliyor. Yani sizden bir şey, bir hareket bekliyor. O hareketi yaptığınız zaman pek de içinize sinmeyecek yaptığınız şey ama bir harekette bulunmak istiyorsunuz ama bunun sonucunda da yani bir sonuç alamayacağım diye de bir ümitsizliğe düşme de var. Hayır, öyle yapmayın. Hiç gerek yok. Güzel olacak sonuç itibariyle bu sevdiğiniz insan, efendime söyleyeyim, o her bir şeyi düzeltecek. Tamam mı? Bu tılsım kraliçesi de olabilir. Tılsım erkeği de, yani kralı da olabilir. Bakın saray kağıtlarında tam net konuşamıyorum. Neden konuşamıyorum? Çünkü öyledir. Burada kolektife konuştuğumuz için Kadın diye çıkar, erkektir o mesela. Tamam mı? Siz kendinizi ona göre ayarlayın. Dediğim gibi bir sizi manipüle eden, ittiren, kaktıran bir enerji var. Sizi bir tartışmanın içine çekmeye çalışan birileri varmış. Ve bu şeyde çok kalbiniz kırılmış. Yani ya adaletli bir kavga olmamış falan. Ondan sonra bir sizin onurunuzla falan oynayan birileri de olabilir. Bu nedir? Yaydır mesela. Sizin kariyer alanınızdır, 10. evinizdir. Yay burcundan bir erkektir bu genellikle ya da sizin para evinizdir değnek, yani koçtur. Bir tartışmalar, bir para konusunda bir şeyler olmuş, canınız sıkılmış olabilir ama netice itibariyle bu iş çözülecek. Biraz zamana bağlı. Bakın biraz sabır gerektiriyor, beklemek gerektiriyor. Ama bu beklerken de lütfen kendinizi uykusuzluğa falan teslim etmeyin der bu kağıt. Kader çarkı. Tamam mı? O şeyden, o anksiyeteden, o uykusuz gecelerden kendinizi kurtarın, o düşüncelerden, o pişmanlıklardan falan. Kader çarkı iyiye doğru dönecek. Ve siz bir güzel yola çıkacaksınız. Ve ilişkiniz de arınmış, pırıl pırıl parlak, böyle güzel bir şekilde tazelenerek ilişkiniz. Bakın bu ilişkiyi kurtarabilirseniz, ki kurtaracaksınız gibi görünüyor. Hem parasal konuda kurtaracakmış gibi görünüyor. Hem de kariyer olarak yani, tamam mı? Kurtaracakmış gibi görünüyor. O zaman bir oh diyeceksiniz. Ben aslında bu şeyi, açılımı çok beğendim sevgili balıklar. Niye beğendim? Bir kere güneşin olduğu bir açılımda, tamam mı? Güneşin olduğu bir açılımda ve kader çarkı da olduğuna göre, ki açıları da bunların gayet güzel çıkmış. Tamam mı? Gayet güzel çıkmış. Onun için ben çok umut varım. Efendime söyleyeyim. Yalnız bir vicdan azabınız falan var. Bir şeyler yaptıysanız özür de dileyebilmelisiniz yani. Çok da iyi olur. Tamam. Özür dileyebilmelisiniz. Bence öyle. Çünkü burada Bir tılsım kraliçesi, yani para kraliçesi nedir bu? Boğadır, başaktır ya da oğlaktır. Sizden bir hareket bekliyor olabilir. Yapın ya bunu. İlişkiyi kurtarmak adına, tamam mı? O tartışmada incitilseniz de incitseniz de gene özür herhalde size düşüyor eğer istiyorsanız bu ilişkinin devamını. Bir geri adım, o kader çarkı var ya, onu bir böyle geri de çevirip efendime söyleyeyim, tamamen kaderiniz sizin çabanıza bağlı diye de bir laf vardır ya hani, işte bu onu söylüyor. Tamam mı? Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlık, afiyetle.